Sahâbelerin tesis-i İslâmiyette ve neşr-i ahkâm-ı Kur'âniyede hizmetleri ve İslâmiyet için bütün dünyaya ilan-ı harp etmeleri o kadar yüksektir ki bir dakikasına başkaları bir senede yetişemez.
Tesis-i İslamiyet'te. Tesis-i İslamiyet. Ve la yehâfûne levmete lâim. Hiçbir şeye aldırış etmediler. Bütün kainat, anaları, babaları, akrabaları, neleri varsa hepsi muhalefet etti. Hiçbir şey dinlemediler. İslamiyet'i tesis etmekte gözlerini kırpmadılar. Tehavün göstermediler, gevşeklik yapmadılar. Tereddüt geçirmediler, şüphe de geçirmediler. Şüphe de yok yani, tereddüt de yok. Bütün efkar amme-i alem aleyhlerinde olduğu halde zerre kadar onlara şüphe vermedi. Halbuki İslamiyet daha yeni ortaya çıkmış. Doğruluğu, yanlışlığı hayatla ispat edilmemiş. Yaşanarak ispat edilmemiş yani. Bismillah birisi çıkmış böyle diyor. Ama öyle bir iman getirdiler ki onlar, bütün cihan aleyhlerine döndü. Zerre kadar tereddüt ve endişe vermedi. O noktadan sahabeye fazilet-i amal noktasında yetişmek mümkün değil. Ondaki, ondan sonrakilerin hiçbirisinin haddi değil ki o bir dakikasının bir dakikada kazandığı şeyi öbürüne bir, ne, ne bir senede ne yüz senede kazanamaz. Bir dakikada kazandığını öbürü yüz senede kazanamaz. Sahabe fazilet amal noktasında onlara yetişmek mümkün değil. Asrımızda bu Bediüzzaman ve yakın talebelerinde görüldü. Sahabeye kıyas edilmez ama fazilet noktasında o otuz talebesi üstadla beraber onlara yetişilmez. Risale-i Nur hareketinde ikinci bir velayetle ortaya atılma meselesi var. Aczmendi'dir o. Onların ilkleri de öyledir. Aczmendi'nin ilkleri de o fazil, öyle, öyle bir fazilete mazhardır. Nedir, nasıldır, ne kadardır bilemiyorum. Birinciye yetişmez, üstadın tale, ilk talebelerine yetişmez ama Risale-i Nur dairesinde ikinci kademe fazilet Aczmendi'nin o ilklerinde var. İlk çıkıştaki Aczmendilerde var. Kuvve-i velayetle ortaya atılma meselesi. Evet.
Öyle de sahâbelerin tesis-i İslâmiyette ve neşr-i ahkâm-ı Kur'âniyede hizmetleri ve İslâmiyet için bütün dünyaya ilan-ı harp etmeleri o kadar yüksektir ki, bir dakikasına başkaları bir senede yetişemez.
Ebu Cendel miydi? Başka biri miydi? Şey de öyle. Musab bin Umeyr de öyle. Hepsi öyle aslında. Ha, Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh. yirmi yaşında da Müslüman oldu. Hı. Anası ölüm orucuna girdi. Yemin etti. Ne yiyeceğim ne içeceğim dedi. Sen o dini terk etmedikçe ne yiyeceğim ne içeceğim öleceğim. Anasına da çok düşkündü. Anası da onu kullanmak istedi. Aşırı düşkündü anası. Kaç gün geçtikten sonra gitti anasının yanına. Anacığım dedi, benim sen ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ama dedi sen değil kim olursa olsun senin gibi yüz tane ana gözümün önünde can verse ben dinimden dönücü değilim. Böylesini beşer görmedi. Bir daha da görmeyecek. Böylesini beşer görmedi, bir daha da görmeyecek. Evet. Bunların bir dakikasına başkaları yüz senede yetişemezler.
Hatta denilebilir ki bütün dakikaları o hizmet-i kutsiyede o şehit olan neferin dakikası gibidir.
Evet. Şimdi kışlada duruyor yani her an, her an imha edilmesi, öldürülmesi, hakarete uğraması, her şeye hazır yani her an bekliyor yani. Onun her anı o dakika kıymetindedir işte. Sahabenin bu, bu özelliği. Her dakikası öyle. Başkasının bir senede yapamadığını bir dakikada belki bir saniyede yapıyor. Tesis-i İslamiyet. Tesis-i İslamiyet. Hmm.
Bütün saatleri müthiş bir makamda bir saat nöbet tutan fedakar bir neferin nöbeti gibidir ki ameli az, ücreti çok, kıymeti yüksektir.
Evet, sahabeler madem İslâmiyetin tesisinde ve envar-ı Kur'aniyenin neşrinde saff-ı evvel teşkil ediyorlar, Es-sebebü kel-fail sırrınca bütün ümmetin hasenatından onlara hisse çıkar.